Arkadaşlar selamünaleyküm, ben Tolgahan Dikmen. Bugün sizlere Instagram profilime kim baktı, onu nasıl öğrenebilirsiniz, onu göstereceğim. Birkaç soru geldi, herkes yapabiliyor ama bazı indirilen programlar spam kasıyor. Yani Instagram hesabınıza daha giriş yapamıyorsunuz, kapanıyor. O yüzden size güvenilir bir uygulama göstereceğim. Onu indirirseniz sıkıntı kalmaz. Instagram profilime kim baktı uygulaması. Arkadaşlar bu uygulama kullanımı kolay ve çok güvenilir uygulama. Zaten 1 milyon indirmesi var. Diğerleri mesela şöyle baktığımızda bunda 100.000 yani 100.000 indirme var ama hesap çalıyor. Gördüğünüz gibi yorumlarda yazıyor. Yani bunları indirirseniz sizin zararınız olur. Hesabınız çalınır. Ben bunu indirdim, kullandım. Kesinlikle bir şey olmadı. Neyse, açalım. Sizlerle birlikte deneyelim. Bir şey oluyor mu, olmuyor mu? Evet, burada Instagram ile giriş yapa tıklayın. Biraz bekleyin. Şuraya kullanıcı isminizi yazın. Sonra şifrenizi yazın. Evet arkadaşlar, şifreye girdik. Yalnız bir yanlış yapmışız. Sadece kullanıcı isminizi yazın. Başına et işareti koymayın. Evet, giriş yapıyoruz. Sıra. Lütfen doğru bir kullanıcı bir dakika. Evet arkadaşlar, şifrede bir yanlışlık olmuş. Neyse, şöyle bir ekran geliyor şifreye girdikten sonra. Yeşil yazıya tıklıyoruz. Evet, baktın. Şurası dolduktan sonra muhtemelen açılacak. Bekliyoruz. Evet, profilimize kimler girmiş görünüyor. Dediğim gibi 5'e kadar görünüyor. Toplamda zaten 20 tane var. Gerisi görünmüyor. Şöyle tıklarsanız para verip yani alabilirsiniz onları da 20'ye kadar.
Yani en son giren birincidir. Yani sondan bir sonra giren, sondan bir önce giren ikincidir muhtemelen. Şunu da söyleyeyim. Hani bu program çok reklam açıyor. Buna da katlanırsınız artık. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.